Merhaba millet. Bugün biraz heyecanlı bir konumuz var. Dünyanın en tehlikeli beş ülkesini mercek altına alacağız. Hemen başlamadan önce kendinizi hazırlayın çünkü biraz sarsıcı bilgilerle karşılaşabilirsiniz. İlk durağımız Venezuela. Ne yazık ki bu ülke yüksek suç oranları ve siyasi çalkantılarla boğuşuyor. Başkent Caracas'ta sokaklarda yürümek bile riskli bir macera olabilir. Sırada Honduras var. Burada cinayet oranları inanılmaz derecede yüksek. Özellikle San Pedro Sula şehri, dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olarak biliniyor. Üçüncü sırada El Salvador var. Çeteler ve sokak suçları hayatın ayrılmaz bir parçası olmuş durumda. Geceleyin San Salvador sokaklarında dolaşmak neredeyse imkansız. Dördüncü olarak Afganistan'a geliyoruz. Maalesef bu ülke bitmek bilmeyen savaşlar ve terör tehdidiyle karşı karşıya. Kabil'de dolaşırken her an bir bomba patlayabilecekmiş gibi hissedebilirsiniz. Ve son olarak Nijerya. Boko Haram gibi terör örgütlerinin yarattığı güvenlik sorunları oldukça ciddi. Hatta başkent Abuja bile tam anlamıyla güvenli bir yer değil. Evet, bu ülkeleri ziyaret etmek gerçekten yürek ister.